Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Şimdi ekranlara genç ve başarılı yazar Gizem Çetin'le okuyucularla buluşturduğu roman serilerini ve ilham kaynaklarını konuştuğumuz keyifli sohbetimiz geliyor ekranlara. Gizem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Sohbetimizi ilk olarak sizi tanıyarak başlamak istiyorum. Gizem Çetin kimdir? Kitaplara ve yazmaya olan tutkusu ne zaman başladı?
Ee, ben yirmi dört yaşındayım.
Hı hı.
Ee, okumayı öğrendiğimden beri evimizde hep kitaplar vardı ve kitapları sevdim.
Hı hı.
Ee, on bir yaşında ilk yazma denememi yaptım.
Hı hı.
O yazma denememi yapmakta televizyonda gördüğüm bir haber vesile oldu. Genç bir yazar çıkmıştı on iki yaşında. Biz neredeyse yaşıtız, ben de yaparım dedim ve oturdum.
Hı hı. Hı hı.
O zaman başladım.
Harikaymış gerçekten. İlk kitabınız Papatya Tarlası'nda Rönesans bir.
Evet.
Ardından da Papatya Tarlası'nda Rönesans iki okuyucularla buluştu. Ve yedinci Mum ve altıncı Mum roman serileriniz çıktı. Peki bu eserlerinizi okuyucuları neler bekliyor? Nasıl duygulara hazırlıklı olmalılar? Biraz bu eserlerinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki Papatya Tarlası'nda Rönesans, tarih, günümüz ve ayrılıkla ve farklı bir gizemli bir adayla kurulan bir kurgu. bin üç yüz yetmiş beş ile iki bin on yedi arasında geçiyor. Güneş Toprak Adası diye bir ada, hayali bir ada tabii bu.
Hı hı.
Tarihte kimse tarafından keşfedilemiyor. Orada yaşayan gizli bir halk var.
Hı.
O adada iki tane ırk yaşıyor. Onlardan birisi Hil, genç kalıyorlar ama ömürleri sıradan.
Hı hı. Hı.
Diğer ırk ise Hin. Bunlar uzun yaşıyorlar ama genç kalamıyorlar, yaşlanıyorlar. Aralarında evlenmeleri yasak ama bu kuralın tek bir istisnası var.
Hı hı.
Kutsal melez oluşturmak için kraliyet ailesinden biri karşı ırkla evlenebiliyor.
Aa, çok enteresanmış, çok güzel. Şimdi tabii enteresan bir konu, hayal dünyası <laughs> söz konusu.
Teşekkürler.
Ama kendi hayatınızdan da mutlaka izler taşıyordur, değil mi Gizem Hanım?
İzler, yani bilerek koymuyorum ama belki bilinçaltı düzeyde mutlaka vardır.
Hmm. Peki nelerden esinleniyorsunuz? İlham kaynaklarınız neler?
İlham kaynağım her şey olabiliyor.
Hmm.
Yolda karşıma çıkan bir şey, internette karşıma çıkan bir yazı ya da kendi kendime düşünürken bulduğum sorular.
Hmm. Hı hı. Peki geri dönüşler, yorumlar nasıl? Sizi nasıl etkiliyor bu yorumlar?
Yorumlar beni çok mutlu ediyor, genelde beğeniliyor.
Evet.
Ve eleştiri içerikli olduğunda da genel yapıcı eleştiri alıyorum. Bu konuda okurlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Ve ben, kendi, beni geliştiren yorumlar oluyorlar.
Peki yeni kitap geliyor diyebilir miyiz Gizem Hanım?
Diyebiliriz. <laughs>
<chuckles> Az önce biz konuştuk aslında, değil mi?
Evet.
Biraz bahseder misiniz bize kitap hakkında? Biraz ipuçları verir misiniz?
Yedi Mum serisi bir bilim kurgu serisi ve yedi kitaptan oluşuyor.
Hmm.
Yedinci Mum, altıncı Mum, beşinci Mum böyle gidecek ve son kitabın adı da Son Mum olacak.
Tüm dünyada beyaz perdeye uyarlanan eserler oldukça fazla. Sizin böyle bir hayaliniz var mı?
Kesinlikle var.
Hatta kendi kendime oyuncu listesi bile yaptım. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Son olarak Lifestyle izleyicilerine ve okurlarınıza neler söylemek istersiniz?
Lifestyle'e çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiği için.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, okurlarıma da bana destek oldukları için teşekkür ediyorum.
Ben de bu güzel sohbet için size çok teşekkür ediyorum Gizem Hanım. Bu genç yaşta imza attığınız başarılardan dolayı da sizi tebrik ediyorum ve bol şans diliyorum.
Çok teşekkürler.
Lifestyle yeni konu ve konuklarla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.